Normalde daha önce hiç mobil oyunlardan bahsetmemiştim. Fakat mobil oyun oynayan büyük bir kesim olduğunu fark ettim. Ve bu videomda iOS ve Android telefonlar için en iyi mobil oyunları seçtim. Bu mobil oyunlar oyun zevkinizi tavana çıkartacak ve sizi saatler boyu telefon ve prizin başında bekletecek. Seçtiğim on oyun birer F P S oyunları. Grafik konusundaysa göz kamaştırıcı. Harbiden bu mobil oyun mu ya diyeceğiniz oyunlar. Oynanış konusundaysa basit ve çok zorlamayan bir sisteme sahip olacaklar. Bu oyunları hangi telefonla oynayacaksanız onu da yorumlarda belirtin. Oynayıp oynayamayacağınızı size söyleyeyim. Eğer hazırsanız başlayalım. on. Shadowgun Wargames. Shadowgun Wargames ücretsiz bir oyun. Beşer kişilik iki takım halinde mücadele edilen bu oyun, Valorant ve Overwatch'a olan benzerliğiyle dikkat çekiyor. Mobil oyun dünyasının önemli eserlerinden olan Dead Trigger'ı yapan ekibin geliştirdiği yapım hem iOS hem de Google Play'de on milyonu aşan indirme sayılarına ulaştı. Oyunun oynanışı, içeriği, grafikleri, atmosferi her şeyi Valorant'ı anımsatıyor. Yani Valorant'ın mobil versiyonu diyebiliriz. Eğer Valorant'ı seviyorsanız bu oyunu da seveceksiniz. dokuz. Infinity Ops. Infinity Ops ücretsiz bir oyun. iki bin yirmi yılında çıkan Infinity Ops, cyberpunk temalı bir oyun. İçerisinde takım savaşı, bayrak kapmaca, Battle Royale gibi oynanış tarzları var. Infinity Ops aslında farklı bir isme sahipti. Daha sonradan geliştirici ekip tarafından yeniden markalaştırılan yapım, oyuncuların beğenisini toplamayı başardı. Oyun özellikle bilim kurgu ögelerini iyi derecede kullanmasıyla hayranların sevgisini kazandı. Dead Effect iki. Dead Effect iki de ücretsiz bir oyun. Ayrıca hikayeli bir oyun. Genelde mobil oyunlarda online olup olmadığına bakılarak oynanır ama bu oyunun hikayesi var. Korku ve rol yapma ögelerini bir araya getiren yapım, isim olarak da Dead Space ve Mass Effect'ten ilham almış, P C içinde çıkış yapan oyun, farklı tarzıyla bir şansı hak ediyor. Ses, müzik, animasyon, grafikler ve temayı çok iyi yansıtan bir oyun. Bu yüzden mobil oyunlarda favori olmayı hak ediyor. yedi. Into the Dead iki. Into the Dead iki ücretsiz bir oyun. Zombi kıyametinin olduğu bir dünyada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oyun korku ve aksiyon ögelerini bir arada kullanıyor. Oynanışa gelirsek pek iyi olduğunu söyleyemem. Düz ateş ederek ilerliyoruz bölümlerde. Elimizde silahla zombilerin arasında belli mesafelere giderek hem zombileri öldürüyor hem de hayatta kalmaya çalışıyoruz. Stres atmalık bir oyun. altı. Nova Legacy. Nova Legacy de ücretsiz bir oyun. Nova serisi, mobil oyun piyasasının en popüler markalarından biri. Uzun yıllardır platformlarda varlığını sürdüren yapım, çok oyunculu odaklı yapısıyla dikkat çekiyor. Uzay ve bilim kurgu temalı aksiyon ögesine sahip Nova, tam elli milyonu aşkın indirme sayısıyla kendini gösteriyor.
beş. Modern Combat beş. Modern Combat beş de ücretsiz bir oyun. iki bin on dört yılından beri piyasada olan oyun, yüz milyon indirme rakamını geride bıraktı. Gameloft'un en önemli markası haline dönüşen yapım, hem hikayeli hem de çok oyunculu moda sahip. Ayrıca oyun içerisinde bir de Battle Royale mod bulunmakta. Eğlenceli ve bol aksiyonlu bir savaş oyunu olan Modern Combat beş için bu listenin bir göz bebeği diyebiliriz. dört. P U B G New State. P U B G mobil oyunların devi olmuş durumda. Bu oyunu ilk kez P C'de daha yeni çıkmışken oynadım ve şimdi böylesine büyük bir kitleye hitap etmesini başarılı buluyorum. P U B G'nin yeni oyunu New State ise bu listede dördüncü sırayı hak ediyor. P U B G New State için önceki P U B G oyununun aynısı diyebiliriz. Güncel ve hemen hemen yeni olduğu için koyuyorum. Sadece harita, arabalar ve silahlar bakımından farklı. üç. Call of Duty Mobile. Call of Duty Mobile'de öyle bir çıkış yakaladı ki P U B G'nin önüne geçti diyebiliriz. Keza P C versiyonundaki Warzone'da öyle. Tek başına neredeyse bir kategoriye öncülük yapan markanın haliyle mobil sektörüne de girmesi oldukça doğal. iki bin on dokuz yılında piyasaya çıkan oyun yüz milyonu aşkın indirme sayısıyla dikkat çekiyor. iki. The Elder Scrolls Blades. Bu oyunda Skyrim sevenlere gelsin ya da Elder Scrolls altıyı beklerken biraz zaman geçiririz. The Elder Scrolls Blades, Bethesda Game Studios tarafından geliştirilen ücretsiz oynanabilen bir aksiyon ve rol yapma oyunudur. Zaman olarak Oblivion ve Skyrim'in arasında geçen oyun, manzaraları ve grafikleriyle adeta görsel bir şölen sunuyor. Her mobil oyuncunun deneyimlemesi gereken The Elder Scrolls Blades, App Store ve Play Store üzerinden ulaşılabilir durumda. bir. Old Man's Journey. Ve geldik birinci sıraya. İşte zirveyi hak eden bir oyun. Hikaye odaklı bir indie oyun olan Old Man's Journey, huzur verici hikayesi, büyüleyici atmosfere sahip bölüm tasarımları ve eşsiz müzikleriyle sizi adeta kendi dünyasına hapsediyor. on yediden fazla uluslararası ödül kazanan Old Man's Journey'de yaşlı bir adamın hayat macerasına tanık oluyoruz. Elle çizilmiş bölümleri ve huzurlu atmosferiyle Old Man's Journey, oyunculara gerçek hayattan birkaç saatliğine de olsa bir kaçış imkanı sunuyor. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.